Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite Battle Royale videosunda beraberim. Daha fazla Fortnite videoları için lütfen videoyu beğenin. Eğer hala kanalıma abone değilsen dostum abone ol. Beni yeni görmüş olabilirsin. 10.000 VP'lik bir çekiliş yapıyorum. Çekiliş videosuna şuradaki çıkan kartlardan ulaşabilirsin. Git o çekilişe katıl. Umarım sana çıkar. Bol bol yorum yapın, bildirimleri açın. Like'larınız önemli dediğim gibi beyler. Bu videoyu sizden 100 like bekliyorum. Umarım 100 like gelir. Bugünkü konumuz eğlenceli bir konu. Gerçekten güzel bir konu olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz ki ben Xbox Series S'te oynuyorum Fortnite ve Gamepad'de oynuyordum. Ama bugünkü konumuz abi Xbox Series S'te 120 FPS full grafiklerle klavye mouse'la klavye mouse win almaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Daha fazla dediğim gibi bu tarz videoların gelmesi için like'layın, abone olun, bildirimleri açın falan filan. Bunlar benim için çok değerli. Merak ediyorum bu arada nasıl bir video olacağını. Haydi ufaktan bölümümüze, yeni Fortnite videomuza geçelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi oyun başlıyor. İnanmayanlar için şöyle şu tuşa basacağım. Gördüğünüz gibi Xbox'tayım gayet şu an, Xbox'ta oynuyorum oyunu. Ve bakalım abi Xbox'ta 120 FPS'te klavye mouse nasıl performans verecek? Aklınızda belki soru işareti falan vardır. Nereye insek, nereye insek, Mutlu Mahalle inelim mesela. Lan indiğim evde silah yok ya. Böyle bir şey var mı ya? Şaka gibi oltayla mı adama vuracağım? Oltayla mı vuracağım adama? Nice nice, chest var, chest var, chest var. Bakalım abi Xbox'ta biliyorsunuz seri yeni jenerasyon konsollarda 120 FPS alıyorsunuz oyunda. Ben de 120 FPS'te konsolda bakalım nasıl performans alacağız. Bunu merak ediyorum açıkçası. Çünkü daha öncesinde PlayStation 4'te klavye mouse oynarsanız takılmalar, kasmalar oluyordu. Bakalım Xbox'ta olacak mı? Şu anlık bir durum, bir sıkıntı yok. Ve biliyorsunuz ki ben konsol oyuncusuyum. Artık klavye mouse oynamak istiyorum. Bakalım abi klavye mouse'la bugün kötü oynarsam beni artık maruz görün. Çünkü ilk denemelerim bunlar. La adam. Allah! Oğlum çok zor lan klavye mouse'la aim almak, hiç alışık değilim. Aa yapma bunu bize, yapma. Tamam git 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 git, şu an canım çok az, gidebilirsin. Gel. Oo lan nasıl oldu? What? Ne? Aa beni başkası öldürmüş. Herife çok iyi headshot atmıştım ya. Beyler yavaş yavaş klavye mouse'la öğreneceğim bu oyunu ve bir aya pro olacağım. Bir aya pro olursam görürsünüz. Selam amigo. First kill. Merhaba. Selamünaleyküm. <laughs> Third kill. Gel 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 babuş gel. Orada öyle bir şey yok. Orada içemezsin kardeşim. Adamı içirtmezler. Hala video like atmadıysanız lütfen like atın beyler. Çekiliş var, çekilişe de katılın. 26 27. Kolsuz Bora.
Benim killim o ya. Benim killimi kim çaldı ya? Neredesin lan sen? Killimi çaldın. Buraya gel çabuk. Bu gitti. Hadi. Lan öl artık. Nice. Nice. Alışıyorum yavaş yavaş. Klavye mouse'a yavaş yavaş çalışıyorum. Akıcı Bora. Adam. Oy, tek attım. Ben AR mermim yok. AR mermim yok. Bu da gitti. Oğlum neler oluyor ya? Ayaklı kill makinesi olduk yemin ediyorum ya. Ayaklı kill makinesi olduk. Oo, bu da gitti. Lan niye böyle herkesi öldürüyorum ya? Aa, 9 kill oldu. Çok iyi. Harika. Bu arada 24 kişi kaldı. Bir de izleyicilerime soracağım. Sizce artık gamepad'de mi yoksa klavye mouse'la mı oynamalıyım? Oynayışımı izleyin ve arada karar verin. Sizin yorumlarınıza göre oynayışımı değiştireceğim. Adam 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 adam. Lan ne yaptın? Tamam tamam tamam. Bir an var ışınlandı falan zannettim. Korktum ama bunu da aldık abi. Let's go. Let's fucking go mate. Aa, adam var yukarıda galiba. Ha, orada mısın? Oy, 11 kill, 11 kill. Bir tane de killimizi çaldılar orada 12'de. Allah, alan geldi, alan geldi, alan geldi. Hızlı olmam lazım. Adam. Ne kaçtın be kardeşim. Bana bir aa, adam adam orada da adam var. Aa, VS de var galiba orada. Ha. Tamam. 7 kişi kaldı. Abi bir ara çok iyi aim olurum, sonra kötü aim olurum, anlamadım, bu mouse değişik. Mouse önerisi varsa yorum yapabilirsiniz abi. Bu arada hala video like atmadıysanız like artık. Lütfen. Fortnite videolarına hiç like atmıyorsunuz. Sizler için 10.000 VP'lik çekiliş yapıyorum. Like atarsanız çok sevinirim. Adam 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 adam. Adam adam adam. Ha, ne oldu? Mini içiyor, mini içiyor. Neyse ben bunu uçarım abi. Let's go. Aa shit. Çatıyı koyuşundan belli. Edit de yapıyor. Sen de onu iç, ben de bunu içeyim, hadi gel. <laughs> Düştü düştü. Hadi. Hayır be, o da mı öldü? 37 canı vardı ya. Shit. Güzel oyundu abi, çok iyi oyundu. Hadi bir oyun daha atalım. Güzel, alıştım. Klavye mouse'a ufak ufak alışacağım abi. İlk oyunlarım bunlar. Bir de dans ediyor şerefsiz. Aa, öldü. Ne? Oha, dans ediyor, niye öldü salak? 37 canı vardı, alan geldi. Alana öldü galiba, anlamadım ama. Adam. Bot bu ya. Lan Fortnite artık şu botları kaldır ya. Bana hep bot diyorsunuz. <laughs> Beni de kaldırsın. Adam. Nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Manyak, nereye gidiyorsun? Ben buradayım, nereye gidiyor ya? Epic Chest var. Ne çıktı Epic Chest'ten? İşimize yaramayacak şeyler çıktı. Bak, her chest. Abi o kadar çok kasıldım ki ben matıma bakın, şeyime bakın, yapıma bakın ve silahlara bakın. Yani bayağı bir kasıldım. İyi oldu benim için. Bakalım 10 kişi kalmış. Kasıla kasıla oyun bitecek. Bunda yükseltme vardı. Ben şu silahımı turuncu yapayım da ne olur ne olmaz. Garanti olsun her şeyimiz. Aynen, iki silahımız da Legendary. Hadi bakalım. Bol şans dileyim beyler. Şu an bence videoya like atarsanız bu oyunu alacağız gibi. Hadi artık. Bir win. Adam gördüm. Hadi. Hadi lan, hadi lan. Hadi öl artık. Kaçtı ya. Şerefsiz Osman. Orada. Yo, adam. Şemsiye adam zannettim. 30. Aa, öldü. Kim öldürdü onu? Birisi onu vurdu. Snipe'ladı galiba. 4 kişi kaldı abi. Ben en tepedeyim. Hatta şuraya kendime hemen bir alan yapayım. Hadi oyun bizde, hadi. Alan da bana daraldı. Hadi. Aa, burada da adam var. Bunların ikisi kapışıyorlar. Dur bakayım. Tamam, güzel. Kapışın kapışın. Sonuna kadar kapışın. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bana vuramazsın. Orada birisi şey yaptı. 3 kişi kaldık. 3 kişi kaldık. 24. Güzel. Adam mısınız lan siz? Adam mısınız oğlum?
Hayır! Lan! Ne ara geldi sen aşağıdan? Ya işte bunu yapmayın, kule yapmayın ya. Oha! Adam alttan gelmiş, haberimiz yok, altımızı kırmış ya. Ah shit. Ulan bir ses olsa duyacaktım da. Biliyordum böyle olacağını ya. Ulan bu oyunu net kazanmıştım var ya. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir Fortnite videosunda beraberdik. Xbox Series S'te klavye ve mouse'la Fortnite oynadım. Daha fazla Fortnite videolarının devamı için lütfen videoyu beğenin, kanalıma abone olun, yorum yapın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Bu videoyu sizden 100 like bekliyorum. Umarım atarsınız. Benim bir içerik üreticisi kodum var, BoraLoyt, onu söylemeyi unuttum videonun başında. Onu da kullanırsanız çok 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 mutlu olurum. Sizleri videomda çıkartıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.